Orada çatışma var. Şu anda orada savaş var. Ve şu anda orada ölüm kol geziyor. Orada bak bir saniye.
Cesaretlerini Suriye'de göstersinler Sayın Bakan.
Ona da cevabım var.
Bakanım bayram ziyaretlerine gidiyorlar ama.
1 milyon, bir saniye. Öyle değil. Ben gönderiyorum. Sebebini de anlatayım.
Evet.
1 milyon insan orada şehit oldu Suriye'de. Bir daha söyleyeyim mi? 1 milyon. Bakın 1 milyon.
Sayın Bakanım senin de şehitlerin var, her gün geliyor.
Hepimiz bir saniye.
Biz öleceğimize onlar ölsün.
Bak kardeş. Öyle değil. Bana sor. Sen kendin değerlendirme yapacağına bana sor.
Benim askerim, polisim öleceğine onlar ölsün.
Bak biz niye Afrin'deyiz?
Biz mecbur muyuz ölmeye?
Bir saniye, bir saniye.
Nargile keyfi yapıyorlar bakanım.
Öyle değil, öyle değil. Biz niye Afrin'deyiz bugün? Sadece Suriyeliler için mi? Öyle mi zannediyorsun? Öyle mi zannediyorsun?
Tamam, bizim de menfaatimiz var.
Bak bak öyle değil. Eğer Suriyeliler herkes kızıyor. Ama bugün Suriyelilere, Afganları, Pakistanları gönderelim. Çobanlığını kim yapacak? Bir takım yerlerde kimler çalışacak? Bakın şu anda hepimiz biliyoruz arkadaşlar. İstanbul'a ilk önce Karadenizler geldi, öyle değil mi? En ağır işlerde onlar çalıştı. Sonra Kürtler geldi. Onlar çalıştılar. Doğru mu? Şimdi ağır işlerde kim çalışıyor? Bana bunu söyler misiniz ya?
Afganlar, Pakistanlar, Suriyeliler.
Bak kim çalışıyor? Ha bizim görevimiz şu. Benden şunu isteyin. Süleyman Soylu, bunlar burada bizim nizamımıza uyan, bizi rahatsız etmeyen bir hal ortaya koysunlar. Bunların kaçaklarını İstanbul'da tutmayın. Her birinin hangisi olursa Afrika'dan gelenlerin. Kaçaklarını İstanbul'da tutmayın. Tamam, ben buna evet diyorum zaten. Bana bu konuda 6 ay süre verin. Sizi bu söylediklerinizden sonra, ama şunu da unutmamak lazım. Bunlar bize Cenab-ı Allah'ın bir imtihanıdır. Biz Müslümanız. Bak Afganlar, biz kurtuluş mücadelesinde bizim silahımız yokken Pakistanlar bize kollarındaki bilezikleri gönderdiler. Demin söyledim. Suriye'de öyle deme. Suriyeliler de istiklal mücadelesi şu anda Çanakkale'de yatıyorlar. Öyle deme. Şu anda Suriye'den burada olanların %65'i nereden biliyor musunuz? Misak-ı milli sınırlarında. Misak-ı milli sınır ne demek? Bizim kendi sınırımız demek. Ve